Selam kanalıma hoş geldiniz. Minecraft Teknik serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu zamanda bu seriden gelmiyordu. Tek atan kılıç nasıl yapılır onu göstereceğim. Mod yapacağız. O mod sayesinde tek atan kılıcımızı yapacağız. Bir tane uygulama sayesinde bu modumuzu yapacağız. Ama bu mod sadece telefonlarda oluyor. Ondan birazdan telefona geçeceğim. Video başından önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. 20 like bekliyorum ve 700 aboneye çok az kaldık. Abone olursanız çok sevinirim. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada link var. Her neyse hadi geçelim. Evet arkadaşlar, telefona geçtik. Uygulamamız bu. Şöyle göstereyim. Minecraft Addons. Zaten açıklamada linki bırakacağım. Google Play'den indirebilirsiniz. Apple Store'u bilmiyorum ama Google Play'den indirebilirsiniz. Girelim uygulamaya. Gördüğünüz gibi uygulamaya girdik. Artıya basıyoruz ve buradan Weapon'a basıyoruz. Kılıç oluşturacağımız için. Farklı farklı modlarda yapabilirsiniz. Kurcalayıp yapabilirsiniz. Her neyse biz geçelim Weapon'a. Burada ilk başta ID'sini yazıyoruz. Şöyle MC nokta üst üste tek atan kılıç yazalım. İstediğinizi yazabilirsiniz. Buraya da tek atan kılıç yazalım. Şöyle rengini de ayarlayabiliyoruz. Rengi bu olsun. Ama dur, ilk başta başına gitmemiz gerekiyormuş. Şöyle gördüğünüz gibi yaptık. Tekstürü burada hazır tekstürler var. İstediğiniz tekstürü de ekleyebiliyorsunuz. Ben şöyle güzel bir tekstür bulayım. Evet, bu tekstür olabilir. Böyle alevli malevli. Burada efekt ekleyebiliyorsunuz. Potion ekleyebiliyorsunuz. Speed ekleyebiliyorsunuz. Jump boost ekleyebiliyorsunuz. Ben eklemeyeceğim. Burada durability yapıyor. Yani canı burada 999 yapalım. Burada MC versiyon, eğer 16.100'den yüksek bir versiyon kullanıyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor. Eğer düşük versiyon kullanıyorsanız seçmemeniz gerekiyor. Bunları geçelim. Bunları bilmiyorum. Burada damage yazıyor. Damage'i full 999 yapalım en son. Health yani canı 9999 yapalım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada craft table'da yapacağımız tarif de var. Şöyle biraz aşağı inelim. Lava ekleyelim. Alevli olduğu için. Aşağıya da netherite kılıç ekleyelim. Evet, burada istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi öylesine yaptım. Ve bitti. Burada farklı şeyler de var. İsterseniz Crafting'i kapatabilirsiniz. Move speed galiba vuruş hızı. Burada farklı farklı ayarlar var. Her neyse bitti. Save'e basıp kaydediyoruz ve buradan export'a basıyoruz. Burada modun ismini yazalım. Şöyle tek atan kılıç yazalım. Burada yapan kişinin ismi, kendi ismimi yazıyorum. Burada açıklama tek atıyor. Evet, burada OK'a basıyoruz ve kaydedildi. Şimdi isterseniz import to Minecraft yapıp direkt Minecraft'a da gelebiliriz. Ya da upload deyip başka birilerine de yollayabilirsiniz. Ben bilgisayara yollayacağım daha rahat anlatmak için. Şöyle biraz bekletiyor. Evet arkadaşlar, dosyalara geldik. Buradan Games, Addons Maker'a giriyoruz ve burada modumuz var. Burada klasör şeklinde de var gördüğünüz gibi şöyle içindeki dosyalar falan var. Burada da direkt dosya şeklinde var. Bu dosyayı şöyle bir kez bastığımız zaman biraz aşağı inip şöyle gördüğünüz gibi Minecraft. Burada Minecraft seçtiğiniz zaman otomatik Minecraft'ta yüklüyor. Ben bilgisayar açacağım. Hızlıca bilgisayar atıp geleyim. Evet arkadaşlar, modu gördüğünüz gibi bilgisayara attım. Bilgisayara atınca gördüğünüz gibi böyle Minecraft logosu oldu. Buna çift tıklayınca gördüğünüz gibi direkt Minecraft açıyor ve içeri aktarma başlatıldı diyor.
Hemen de aktarıldı. Şöyle ayarlara gelip biraz aşağı iniyoruz ve global kaynaklar var. Buna aynısı telefonlar için de geçerli. Ve paketlerim kısmından şöyle tek atan kılıcı etkileştir diyoruz ve bitti. Çıkalım buradan. Ve gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi oynaya basıp şöyle yeni bir dünya oluşturayım. Burada yaratıcı yapayım. Biraz aşağı inip şöyle koordinatları göster, ayarla yapayım ve burada denemeleri açmanız gerekiyor. Şöyle hepsini açalım. Eğer bunu açmazsanız çalışmaz. Belki hepsi açmanıza gerek yoktur ama ben yine de açtım. Şöyle her zaman gündüz falan yapalım. Ve burada kaynak paketlerine gelip şöyle paketlerin kısmından etkinleştir diyoruz. Buradan da etkinleştir diyoruz. Bu arada şöyle tek atan kılıç ve tek atıyor ve by Press Assembly 3 yazıyor. Yani tam yazdığımız gibi. Burada fotoğrafı da değiştirebilirdik ama değiştirmedim. Her neyse etkinleştir diyelim ve devam edelim. Burada oluştur deyip dünyamızı oluşturalım. Ve dünyamızı oluştur. Şöyle envanteri açıp şöyle bir craft table alalım ve şöyle netherite kılıç. Aa, zaten burada gözüküyormuş. Ama ben yine de yapayım şöyle. Lav da alalım iki tane. Ve böyle yapalım. Ve burada da gözüktüğü gördüğünüz gibi rengi mavi ayarlamıştık. Saldırı hasarı 999, yani 999. Her neyse şöyle alalım. Şöyle gördüğünüz gibi elimizde var. Şöyle bir tane hayvan bulalım ama adada doğduk. Hayvan yok galiba içeride. Kendimiz doğuralım o zaman. Yumurtasını alalım bir tanesinin. Bir inek çağıralım. Ha, şurada tam çağırdım ve doğdu. Her neyse vuralım şöyle, göz gibi tek attı. Şimdi bir Ender'e gidelim. Ender Dragon'u bakıp tek atacak mı? Şöyle Ender gözü ve End geçidi açalım. Alalım. Şöyle portalı yapalım. Gözleri de koyalım. Evet, portal açtık. Şimdi içinden geçelim. Evet, şimdi evet ejderha burada. Şöyle bir tane vuralım. Şöyle gördüğünüz gibi tek attı. Yani istediğiniz gibi güçlü yapabilirsiniz. Ben 999 yaptım ama istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her neyse şöyle atlayalım, oyunu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. İstediğiniz gibi böyle kılıçlar yapabilirsiniz. Kendi tekstürünüzü ekleyebilirsiniz ya da orada hazır olan bir sürü tekstür var. Sadece kılıç değil, böyle kazma falan da yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her neyse videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp yorumlara ne videosu çekmemi yazabilirsiniz. Kutusuna gelip orada birlikte oyun oynuyoruz. Ay, yanlışlıkla tekrar attım. Her neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.